Ses yap. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerim. İki günlük aradan sonra geri geldim. Bugün sizlerle beraber F C oynayacağız. Kadromu tanıtacağım. İki tane maç yapacağız. Paketler açacağız. Kadromuzu yüz onluk yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? İşte şöyle oyuncularımız var. İşte Bireti var. yüz birlik stoper. S N T yani. Woltemade var. yüz birlik. Wirtz var. doksan ikilik. Mancherant var. doksan birlik. Kompany var doksan dört. Alexander Arnold var kırk ikilik. Eski kalecimiz doksan beşlik Casillas var. Şuraya çıkalım. İşte kalemi göstereyim arkadaşlar. Walton var yüz birlik kaleci. Nuno Mendes var S L B yüz dörtlük. Guarfet var yüzlük. E, Mancini var stoper yüz beşlik. Stoper Dawson var yüz altılık. Madueke var Sugo doksan yedide. Musiala var doksan sekizlik. Zuco var yüz dörtlük. Bellingham var yüz ikilik. Borja Iglesias var yüz birlik. Endrick var yüz ikilik. Şimdi kadromuzda yani arkadaşlar e, kadro, böyle bu kadronun fiyatı şu anda toplamda yedi yüz on milyon falan. O zaman çıkalım. Oyuncular falan bakacağız arkadaşlar. Görevlerimizde neler var. Alalım arkadaşlar. yüz bin jeton veriyor. Açalım paketi. Bir tane daha var. Onu da açtım. Hmm. Evet arkadaşlar. Böyle ne gelmiş? Alalım. Ne var burada? Oo. üç bin beş yüz mücevher verdi. Uzatmalarda ne var? Bakalım. Arkadaşlar videoyu çok uzun çekmeyeceğim. Ondan dolayı sıkıntı olabilir. Hadi. Bakalım paramız yetiyor mu buna? Yok. Ücretsizmiş arkadaşlar. seksen altılık var. Yüzlük var. Oyuncu açacağız. seksen altılık Lungers alacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar maç yapacağım. Şöyle oynayalım bakalım ne var. Ee, Gibson. Karşı atak mı yapacağım arkadaşlar? Teke tek yapacağım. Ödüllere bakalım önce. Sonra da geçeceğim. Hmm. Yeterli paramız yok. İşte arkadaşlar alacağım ama.
Buradan biz yok. Yok arkadaşlar. Teke tek yapacağım. Tamam. Ne verecek? yedi yüz mücevher, yirmi altı jeton. Hmm, sonuçlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rakip bulunuyor. Bakalım kim gelecek? Real Madrid gelirse zorlanabiliriz. Bakalım Real Madrid mi gelecek? Kim geldi? Oha arkadaşlar. Real Madrid dedim, Real Madrid geldi. Ama onların karşı atakları falan az durumda. Bizimkisi yüksek. yüz birlik atağımız var. Orta sahamız yüz birlik, defansımız yüz iki. Onlar da doksan iki. Orta saha seksen sekiz, seksen dokuzmuş pardon. Atak doksan iki. Arkadaşlar bir tane maç yapacağım. İşte video uzun çekemeyeceğim maalesef. O zaman arkadaşlar maçtan sonra video bitecek. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Neyse başlayalım. Azıcık kasabilir. Endirek'ten aldık, koşuyoruz arkadaşlar. Geri kaptırdık. Aldık, Musiala aldı. Koşuyor. Pas. Evet, geri koştu. Endrick. Şut. Şut. Gol arkadaşlar. Endrick gol atıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle atıyor. Tekrar golü. Tam doksana. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Çok uzun çekemedim maalesef. Görüşürüz.